Ben de diyorum ki o zaman siz bunların önüne geçmiyorsunuz, bizim hayır çalışmamızın önüne geçiyorsunuz. Gelmişsiniz burada çalışma yapıyorsunuz. Hayırcıların da o zaman sokakta çalışma yapmasına izin
Adana'da olduğu gibi, Çanakkale'de olduğu gibi gözaltına alınıyor. Ama AKP'nin destekli bu insanlar gelip burada mahallelerde istediği gibi propagandalarını yapabiliyorlar.
Diyorum ki evetçiler hayırcıların çalışmasına silahlarla sopalarla geliyor.
Evet.
Bak hayırcılar bir şey yapıyor.
Evet.
Bizim önümüze koyuyor. Bizim yaptığımız
Hayır hele sokağa çıksınlar.
Doğru diyorsun, ben o konuda bir şey demiyorum zaten. Bu insanlar bir şey diyemez.
Rahat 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 gelip çalışmalarını yapıyor.
Hayırcılar sokağa çıktı mı joplanıyorlar, gazlanıyorlar.
Hayırcılar o zaman diyecekler ki
Hayır. Onu diyorum ben. Ama evetçiler kapılarımızı çalıyorlar. Bizden evet mi hayır mı soruyorlar. Sormaya ne hakkınız var ya?
Biz de yapalım diyecekler.
Memlekette herkes bildiğini okur.
Yaşıyorlar işte, biz de onu engellemeye çalışıyoruz.
Zulüm bu ne şiddet?
Rahat rahat çalışmamı yapabilirsin.
Olur mu? Hele git bir sokağa. Evet. Bu ne ya? Bu ne sistem ya? Kim bu sistemden memnun ya? Kim bu sistemden memnun ya?
Onları polis savunuyorsa
Diktatör oluyor. Adam diyor ki her şey benim elimde olsun. Ben istediğimi asarım, istediğimi keserim. Böyle bir şey mi var ya? Biz cumhuriyet olan bir ülkede yaşıyoruz.
Evetçilerin yaptığı hiçbir şekilde akla hayale sığmayacak şeyler var. Nedenini açıklıyor musunuz? İnsanların ölüme gönderilmesini kesecek misiniz önünü? Benim arkadaşlarım, benim lise arkadaşlarım Elbap'ta ölürken, benim lise arkadaşlarım Elbap'ta ölürken izin verecek misiniz?
Bizim askerlerimizi kim Suriye'ye gönderdi? Söyler misiniz?